Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün elimizde e, Philips yedi bin serisi bir tıraş makinesi var. E, bu benim kullandığım bir tıraş makinesi. Pili artık şarj tutmuyor. Yani çalışsa bile çok az sürede tekrardan tükeniyor. Şimdi bunun pilini değiştirmeye çalışacağız. Normalde bunlar su geçirmez presli bir yapıya sahip. Su altında da kullanabiliyorsunuz. Yani bunu sökmeye çalışacağız. Sonra piline bakacağız. Nasıl bir pil, ona göre pil alıp e, değişimini yapıp kullanıma devam edeceğiz inşallah. Evet, şimdi sökmeye geçebiliriz. Evet arkadaşlar, son tırnağını da açtık. Hop, gördüğünüz gibi şu anda cihazımızı açtık. Tabii ki daha bitmedi işlemimiz. Şimdi şu ön yüzeyi çıkartmamız lazım. Onun için de şuradaki tırnakları görüyor musunuz? Biraz yaklaştır bakayım.
Şimdi kırmadan çıkartabilirsek. Evet, bir tırnağımızı attık. Şurada bir daha var. Bu tırnağımızı da şöyle yapalım. Evet. Şurada bir tırnak burada. Bir tırnak burada. Evet. Sanırım şurada bir de şu bölgede. Evet, gördüğünüz gibi bunu da açtık. Bu şuralar contalı, sıvı geçirmez bir bölüm. Yani su geçirmez. Şimdi şunu da çıkaracağız. Burada da tırnaklarımız var. Şu elektronik kartın arkasında e, büyük ihtimal pilimiz orada olacak. Bunlar biraz daha sert diğerine göre. Evet. Evet, şuradan tırnaklarını kırmadan attırmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şuradan destek verip şu şekilde. Bunları çok hassas. Evet, normalde bunların pili değişmiyor. Servis sıkıntı olduğu zaman direkt cihazı değiştiriyor. Maalesef bunların garantisi bittiği için, makinede güzel ve kaliteli olduğu için pillerini değiştirmeye çalışıyoruz. Evet. Bu tarafı çıkarttık. Şimdi evet. Şunu kastırıyoruz. Evet, burası da çıktı. Biraz da buradan. Evet. Gördüğünüz gibi bakın bu da contalı bir sistem var. Su geçirmez. Bunu da buraya koyalım. Ve şuradan anakartımızı çıkaralım.
Yine dikkat edelim. Pilin içerisinde az da olsa voltaj var. Elektronik devreye dokunmamaya çalışalım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pilleri bu şekilde iki tane yedi yüz elli miliamperlik e, nikel bir pili var. Şimdi bunlara bakacağız. Buna göre pilimizi alacağız. Zaten başlı piller bunlar, görüyorsunuz. Normal on sekiz bin altı yüz elli piller gibi değil. Bakın başlı normal standart üç A pillerden bunlar. A A A dediğimiz piller. Kumanda pili dediğimiz şekilde ama şarjlısı. Şimdi bunlara uygun pili alıp bunu yerinden sökeceğiz. Diğer pilimize punta olayı da olmaz. Bunlar biraz küçük olduğu için hassas. Bizdeki makine bunu patlatır punta. Bunları da lehimleyeceğiz. Yerine takıp testini yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi pilimizi sökeceğiz. Şurada, bu arada bunu ben ilk defa söküyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Şurada yapışkanlar var. Evet, yapışkanı çıkarttık.
Murat abi işte.
Şimdi şurada
Çocuk olmak
pillerimizi çıkaracağız. Önce bir tarafını çıkaralım. Evet, sonra diğer tarafı. Evet, pillerimizi gördüğünüz gibi arkadaşlar çıkarttık. Yine şunları diğerinden çıkaracağız. Diğer pilimizi lehim yapacağız mecburen. Çünkü bunları puntalayacak punta makinemiz yok. Bizdekiler çok güçlü. Bunu patlatır. Sonra şunu da temizleyelim. Ki hazırlık olsun. Bunu şu taraftan yapalım şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi deliklerini açtık. Şimdi pillerimizi alalım. Bakın takacağım piller de G P'nin Pro modeli sekiz yüz miliamperlik pil. Bunun üzerindeki yedi yüz elli miliamper. Bunlar sekiz yüz miliamper. Görebiliyorsanız. Şimdi bunları ben aynı şekilde bunları söküp hazırlayacağım. Ve buraya buna monte edecek şekilde lehimleyip tekrardan videoya devam edeceğiz.
Göndermiş tahmin etsin. Böyle bir şey olursa sol yapmayı Neyse.
Oluyor. Alo.
Yoksa Olmaz.
Alo. Kalsın diyor.
Kolay gelsin.
Boya koyacaksın diyor.
Büyük makine sökme odada gelirsin.
Boya Aynen. Öyle yaparsan yargı süreçlerinde bir daha
Alo. Heh, şimdi şu anda duyuyorum, evet.
Evet arkadaşlar, pillerimizi lehimledim. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi bunu kartımızdaki artı eksiye dikkat ederek yerine oturtmamız gerekli. Evet. Gördüğünüz gibi zaten hemen çalıştı. Ve buralara lehimimizi yapalım. Lehim yaparken dikkat edin çünkü pil devrede olduğu için sağa sola değdirmeyin. Evet. Pilimizi taktık. Şimdi bunu yerine oturtalım. Önce şurayı takalım. Ve ardından bu şekilde yerine oturtalım. Evet. Bakıyoruz. Pili olmadığı için şu an şarjı yok görünüyor. Şarj zayıf yani anlayacağınız. Evet, şimdi şarja takıyoruz. Zaten bu hızlı şarj gibi bir özelliği var bunun. Birkaç saniye taksanız bile hemen çalıştırıyor. Şarjdayken çalışmıyor maalesef. Bunu çekiyorum. Evet, gördüğünüz gibi bakın çalışıyor ve durduğu zaman şarj bitti demiyor. Tekrar çalışıyoruz. Turboyu deniyoruz. Evet, gayet başarılı bir şekilde çalışıyor. Şimdi cihazımızı toplayacağız.
Bunları hızlı bir şekilde geçeceğiz. Evet, cihazımızın kapaklarını oturtturduk. Görüyorsunuz çok az, hatta hiç hasar yok bile diyebiliriz. Test ettiğimizde zaten görüyorsunuz çalışıyor. Turboyu açıyoruz. Şarjımıza takalım. Evet arkadaşlar, cihazımız şarj oluyor. Başarılı bir onarım oldu. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hepinize hoşça kalın.